Sofraların gizli kahramanı Kentboringer mutfağına hoş geldiniz. Ben danışman Şef Özlem Mekik. Bugün size mutfağımda yağ çekmeyen muhteşem bir mücver tarif vereceğim ve bir sürü de püf noktam var anlatacak. Hadi gelin hemen yapımına geçelim. Evet efendim, ilk olarak mücver yapmadan önce çok önemli bir püf noktadan bahsetmek istiyorum sizlere. Mücverin en lezzetlisi kabaktan oluyor, hepimizin bildiği gibi. Kabakları rendeliyoruz. Fakat rendeledikten sonra hemen yapmamız gereken bir şey var. Suyunu iyice süzmemiz gerekiyor. Eğer vaktiniz yoksa bir süzgecin üzerine koyun. Altına da bir kap koyun. Şöyle kendi kendine yavaş yavaş uzun sürede ama ancak suyunu bırakır. Ama elle sıkmanız daha da tercih edilebilir bir neden diyebilirim size. Şöyle üç tane kabağım var. İyice suyunu süzdüm ve hem böyle güzel hem lezzetli tamamen suyunu bırakarak, bu arada suyunu süzdüğünüz zaman suyunu da bir çorba yapacaksanız mutlaka çorbanın içerisine koyabilirsiniz. Kabağın suyu aynı zamanda inanılmaz derecede sağlıklı. üç tane kabağı rendeledim. iki tane yumurta kullanıyorum. iki yumurta üç kabak. Şimdi neden iki yumurta üç kabak? Ondan bahsedeceğim size. Şimdi eğer üç kabağa üç yumurta koyabilirdim ama kabak sulu bir ürün olduğu için birazcık un miktarını azaltmak istiyorum. dört tane çorba kaşığı un kullanıyorum. dört çorba kaşığı unumu da şöyle tüm karıştırma kabımın içerisine koyuyorum. Bakın tüm malzemeleri aynı anda içerisine karıştırıyoruz. İçerisine benim vazgeçilmezim olan kabartma tozu, Kentboringer kabartma tozunu kullanacağım. Şöyle hemen kolayca açılıyor bakın. Hemen aldım. Şöyle unumla aynı anda kabartma tozumu da şöyle koyuyorum. Bir paket kabartma tozu yeterli oluyor. Ben biraz böyle mücveri daha kabarık sevdiğim için bir paket kullanıyorum. Arzu ederseniz yarım pakette kullanabilirsiniz. Şöyle yarım bağ taze soğan. Taze soğan mücverin olmazsa olmazı ve en önemli lezzeti. Bu arada en önemli lezzetlerin arasında taze nane de var. Taze naneyi de atlamamak lazım. Taze nane, dereotu bu lezzetin vazgeçilmezi. Bakın şimdi şöyle yarım bağ dereotu, yarım bağ maydanoz ama hep ince kıyım. Benim size tavsiyem mücverde asıl gözükmesi gereken şey kabak. Onun dışındaki tüm malzemeler çok ince kıyım olmalı. Şöyle maydanozum var yine yarım bağ. Hepsi bakın eşit ölçülerde. Yumurta iki adet. Bu arada şöyle taze nane demiştim. Taze nanemi de hemen koyuyorum. Taze nane inanılmaz yakışıyor mücvere. Ve ben taze nane dışında da şöyle kenarda kuruttuğum taze nanelerden kalan kuru nanelerim de var. Nane böyle mücveri mücver yapan böyle lezzetlerden bir tanesi. Ve tuz tabii ki. Bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Tuz miktarını arttırabilir ya da düşürebilirsiniz. Şöyle aynı zamanda pul biberim var. Pul biberde miktarını yine siz kendi tercihinize göre ayarlayın. Ama biz böyle seviyorum, birazcık böyle biber tadını almayı da seviyorum. Şimdi hepsini birden karıştıracağım. Ama bu lezzeti karıştırmadan önce asıl benim bu güzel mücverime lezzet verecek olan şöyle bir Kentboringer ayçiçek yağım var. Ondan hemen şöyle yaklaşık yarım çay bardağı gibi. Yine de üzerine şöyle döküyorum. Tabii sadece buraya dökmeyeceğim. Ve benim için en önemli detay biliyorsunuz ki mücver kızartma oluyor. Şöyle ocağımın altını açıyorum. Hemen arkasından şöyle ocağımın ayarını yükseltiyorum. En yükseğe aldım. Çünkü şöyle yine Kentboringer ayçiçek yağımı alıyorum şöyle tavama. Mücver böyle birazcık yağ içerisinde kızarır ama yağ çekmemesine size püf noktalarını söyleyeceğim yine aynı şekilde. Şöyle hepsini birden bakın karıştırıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece karışım. iki yumurta, dört çorba kaşığı un, tuz, pul biber, maydanoz ince kıyım, dereotu ince kıyım, hepsi birden ince kıyım bakın. Ve taze soğan olmazsa olmazı. Böyle hepsini birden çok iyi bir şekilde karıştırıyorum. Yumurta dediğim gibi üç tane de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ama mücver böyle bastırarak karıştırılır ve iyice suyu da birbirine böyle geçer. Çok da böyle sıvı bir kıvamda olmamasını tavsiye ederim mücverinizin. Biraz koyu kıvamda olmalı ki yağ çekmesin. Hani hep derler ya mücverim yağ çekti. Efendim mücver aslında yağdan dolayı, kullandığınız yağdan dolayı yağ çekmez. İçerisindeki ürünü doğru kullanmadıysanız yağ çeker. O yüzden de hep söylediğim bir şey var. Şöyle içerisine kullandığınız un, kabak bastırarak yaptığınızda yumurta hepsi birden bakın zaten yumuşamaya başladı. Önce ne kadar sert bir malzemeydi. Şimdi artık yumuşayan bir malzeme elde etmiş olduk. Şimdi bakın bastırdıkça, karıştırdıkça hem o yumurta hem un, ayçiçek yağı da koymuştum biliyorsunuz içerisine ve Kentboringer kabartma tozu sayesinde tabii ki böyle kabaran bir mücverim olacak. Kabarmasını çok fazla istemiyorsanız yarım paket kullanabilirsiniz söylemiştim. Bakın şimdi iyice artık gördüğünüz gibi Sulanmaya da başladı. Karıştırdıkça mücver sulanır. Bunu yeniden tekrar etmek istiyorum. Şimdi şöyle kaşık alacağım. İki tane kaşığımla birlikte güzel bir şekilde şimdi artık yağımın kızmasını bekliyorum. Bu arada hemen şöyle mutfağımı toplayayım. Yağım şöyle birazcık kızsın. Mücver malzemem de iç malzemem de hazır. Birazcık beklesin. Sonra kızartma zaman tekrar beraberiz. Evet, sıra geldi. Şimdi dedim ya size mutfağımı toplayacağım ve hemen arkasından kızartmaya geçeceğim. Artık yağım kızdı. Burada kızgın yağ önemli bir detay. Şöyle ben kaşıkla hemen döküyorum. Böyle anne işi e, ve çok da seviyorum açıkçası. Mücver benim için çünkü çok özel bir lezzet ve sevdiğim de bir lezzet. Gördüğünüz gibi bakın kendi kendine böyle iki yumurtayla üç tane kabakla ve içerisine koyduğum sebzelerin suyu vasıtasıyla oldukça sulandı. O yüzden de hani hiç sakın korkmayın aman koyu bir kıvam mı oldu diye. Şöyle beş dakika bile bekletseniz hemen kolayca böyle sulanmış oluyor hamuru. O yüzden içiniz rahat olsun. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şimdi yüksek ateşte daha sonrasında şöyle hemen ocağımın altını birazcık daha hafifletmeye başladım. Şimdi bakın hemen mücver o kadar güzel bir şey ki böyle hızla, çok hızlı bir şekilde hemen pişiyor. Çünkü kabak sulu, İçinde yumurta var, un var, kabartma tozu var. Böyle hızla. E bir de güzel kızartmamı sağlayan Kentboringer ayçiçek yağı var. Ayçiçek yağı deyip geçmeyin. Ayçiçek yağı o kadar önemli bir şey ki gerçekten yemeklerde özellikle kızartmalar yaparken, yemekler kullanırken o yemeğin lezzetini asıl yağ belirliyor. O yüzden de lütfen hani aldığınız yağlara da dikkat etmekte yarar var. Hangi ham yağ kullanılıyor, hangi maddeler kullanılıyor? Böyle gerçekten ayçiçeğin en güzeli mi toplanıp öğütülüyor, yapılıyor, yağ çıkartılıyor. Bu önemli bir detay. O yüzden güvenilir yerlerden yağ almak bizler için çok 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 önemli. O yüzden siz de lütfen marketlerden alırken böyle süpermarkette bildiğiniz, güvendiğiniz yağları almayı tercih edin. E, Kentboringer de tabii ki geleneksel ve Türkiye'nin milli markası. O yüzden özel de bir marka. Bu arada nereden alabilirim Kentboringer ürünlerini derseniz hem ulusal marketlerden hem de aynı zamanda kentboringer nokta com nokta tr adresinden tüm ürünleri satın alabilirsiniz. Şimdi şöyle bakın kendi kendine artık güzel güzel kızarmaya başladı. Devam ediyor da kızarmaya. Şimdi artık ben ne yapıyorum? Tek tek kızartma işlemine devam edeceğim ve güzel bir sunumla tekrardan buluşuyor olacağız.
Evet, Kentboringer mutfağında bugün sizlere Kentboringer ayçiçek yağı ile birlikte hiç yağ çekmeyen harika bir mücver hazırladım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tariflerimizi Kentboringer Instagram hesabından, Özlem Mekik Instagram hesabından ve Kentboringer YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Bizsiz sakın kalmayın.